Göçmenlik ancak nedenleri ortadan kaldırılarak çözülebilir. Tüm göçmen sorunlarının nedeni dünyanın zengin bölümünün yoksul bölümünü sömürmesi ve paylaşımda eşitlikçi toplumcu yönetim sisteminin kurulamamasıydı. Kenya ve Afganistan gibi ülkeler gelişmiş olsalar ve İngiltere, Amerika gibi ülkeler tarafından sömürülmeseler, Batı'ya göç etmeye ne gerek vardı? Dünyada yıllık toplam üretim 100 trilyon dolara aşmıştı ve herkese yetecek ölçüdeydi. Yoksul ülkelere dönük 5 yıllık bir sanayi ve tarım politikasıyla gelişme oranlarındaki dengesizlik de büyük oranda çözülebilirdi. Eşit paylaşım savaşları da ortadan kaldırırdı. Savaş araçları üretmek üzere kurulmuş fabrikalar birkaç teknik değişiklikle yoksul ülkelere taşınıp traktör, otomobil, beyaz eşya gibi fabrikalara dönüştürülebilirdi. Bütün insanlar, her şey sadece birlikte üretmeyi ve eşit yararlanmayı istemek kadar kolay. Yürekten inanınız ki sadece birlikte üretmek ve eşit yararlanmak, yaralı insanların kendilerini yaralayanların peşinden bilinçsizce koşarak gitmesini engelleyebilir. Gözleriniz niçin bunu görmüyor? Yaralı ruhların bedenlerinin katillerinden yardım umması ne acı. Bunu seyretmeye daha ne kadar dayanacaksınız?